Herkese merhaba arkadaşlar. Gezginin Gözünden kanalına hoş geldiniz. Bugün mutfaktayız. Kek tarifi alacağız. Bakalım ne yapacakmışız. Buyurun.
Bugün cevizli, üzümlü ve tarçınlı kek yapalım dedik. Malzemelerimiz şu şekilde. bir su bardağı şeker, bir su bardağı süt, bir su bardağından bir parmak az sıvı yağ, biraz ceviz, ben dokuz on tane kırdım, üç yumurta, biraz üzüm, bir miktar, kabartma tozu, vanilya ve yarım çay kaşığı karbonat, iki su bardağı un ve tarçın. Biraz tarçın diyebiliriz. Öncelikle yumurtayla, üç tane yumurtamız var. Yumurtayla bir su bardağı şekeri çok iyi bir şekilde çırpmamız gerekiyor. Önce düşük devirde, daha sonra da hızlı devirde. Yumurtayla şekeri çırpmadaki en önemli püf noktası iyice kabarmış ve köpürmüş olması. Yumurtanın rengi beyaza dönmüş olması gerekiyor. Kabarmış olması gerekiyor ve köpük köpük olması gerekiyor. Bunu e, oluncaya kadar çırpmamız gerekiyor.
Evet, çırpmaya devam ediyoruz. Peki sıralama önemli mi bunda?
Bu şekilde yumurta, tabii ki yani öncelikle yumurtayla şekeri çırpacağız. Kabardıktan sonra da diğer sıvıları katacağız. En sonunda katıları koyacağız.
Hmm, önce sıvılar, sonra katılar.
Evet. Ama öncelik
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar krema kıvamında oldu şu anda. Biraz daha bu şekilde yapacağız ve diğer malzemeleri eklemeye başlayacağız. Evet, yeteri kadar
evet, gördüğünüz gibi köpükler görünüyor içinden. Kabarcıklar oluştu. Şimdi artık sıvıları dökebiliriz. Gördüğünüz gibi bir su bardağından bir parmak az sıvı yağ.
ayçiçeği yağı.
Çiçek yağı ya da ayçiçek, evet, mısır özü de olur. Ve bir su bardağı süt. Yine karıştıralım.
Evet, bu karışma işlemi de bitti. Şimdi sıra
Ben e, önceden dökmüştüm kabartma tozu, vanilya ve karbonatı bunun içine. Buna katıyorum ve karıştırıyorum. Katıların kendi arasında karışması kekin diğer bir püf noktası olabilir. Daha sonra yavaş yavaş,
birden dökmüyoruz arkadaşlar. Püf noktalardan birisi bu galiba.
evet yavaş yavaş döküyoruz. Ve cevizimizi de dökebiliriz. Ve üzümümüzü de. Üzümün bir kısmını e, en son kalıbın üstüne dökeceğim tekrar.
Neden?
E, altına doğru e, kaydığı için üstte kalmasını istiyorum.
Ha, hepsini şimdi atarsak o zaman e, bir kısmı dibine çöküyor ve dolayısıyla üzüm pek görünmüyor.
Hepsi dibine iniyor. Hı hı. Gerçi biz kalıbı ters çevirerek kullanacağımız için o da yine güzel oluyor ama.
Her tarafına karışmasına sağlayacak, ortamı hazırlayacaksın.
Hı hı. Yine önce yavaş sonra hızlı devirde bir miktar daha iyice karışıncaya kadar malzemelerimiz. Bu arada yok, tarçını da unuttuk.
Tarçını en son mu atıyoruz?
Şimdi atabiliriz.
Peki bu tarçın yerine kahve atsan nasıl olur? Kakao atsan nasıl olur? O zaman türü değişebilir değil mi?
Kakao atılabilir. Evet, o zaman farklı bir kek olmuş olur.
Yani kahveli, e, kakaolu gibi değişik aromalar kullanabilirsiniz.
Evet. Kakaolu kek yaparken.
Veya bazıları mesela
Evet. Bu malzemeleri değiştirebiliriz kesinlikle.
portakal kabuğu koyuyor bazıları.
Evet. Limonlu portakallı da olabilir.
Limonlu, portakallı gibi, havuçlu gibi pek çok çeşitleri bulabiliriz.
Evet. Bu ta-
Evet, karıştırma işlemi bitti. Şimdi kalıba geldi. Kalıbı önceden yağlıyoruz, değil mi?
Evet, tabii önceden mutlaka yağlamamız gerekiyor.
Kalıbı yağladık.
Bir spatula yardımıyla arkadaşlar iyice dibini sıyırmamız gerekiyor.
Evet, şu silikon spatula bu konuda epey yardımcı.
Çok başarılı.
Bu konuda bilginiz olsun. Evet, kalıbımıza döktük. Kalıbımız hazır. Şimdi ateşi ayarlayacağız ama ondan önce son rötuşlarımız.
Şu kalan üzümleri de üstüne atarsak güzel olacağını düşünüyorum.
Evet, üzümleri
Evet, şimdi daha önceden ısıtılmış yüz seksen derece bir fırında kırk dakika kadar pişmesini bekleyeceğiz. Kabarmasını bekleyeceğiz.
Arkadaşlar fırınımızı şu modda ayarlıyoruz. Pervane modunda. Yani sıcak hava dağılması için.
Önemli değil toplu olması.
Ee, peki sıcaklık yüz seksen derece mi?
Evet, yüz seksen dereceye ayarlıyoruz.
Hah, yüz seksen yüz doksan derece civarında. Kaç dakika pişecek?
kırk dakika ben pişiriyorum genelde.
Tamam, kırk dakikaymış arkadaşlar.
Ama siz farklı bir modda pişiriyorsanız iyice kabardığını ve pembeleştiğinden evet anlayabilirsiniz.
Zaten gözlemleyeceğiz şimdi, birlikte gözlemleyeceğiz. Buyurun. Evet, fırınımıza koyduk. Bekleyeceğiz arkadaşlar. kırk dakika bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, süremiz doldu. Şimdi pişip pişmediğini anlamanın en teknik yoluna bakacağız. Açalım.
Evet. Bir kürdan alıyoruz ve bir yerinden kekimize batırıyoruz. Eğer kekimize hamur şeklinde bir şey bulaşmamışsa kürdanımız gördüğünüz gibi temiz. Bu pişmiş anlamına geliyor. İyi pişmiş anlamına geliyor. Artık fırınımızı kapatıp kekimizi çıkarabiliriz.
Şimdi açalım bakalım. Kekimizi görelim. Bakalım sürpriz yumurtamızda ne var? Evet. Çok süper. Harikulade. Gayet güzel gördüğünüz gibi arkadaşlar. Servise hazır. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Ben de teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Lütfen beğeni ve yorumlarınızı unutmayın.